Kritik bir haftaya başlıyoruz. Bu hafta iki Merkez Bankası'nın çok önemli iki toplantısı var. Biri bizim Merkez Bankamız Perşembe günü saat on dörtte faiz kararını açıklayacak. Diğeri Amerikan Merkez Bankası Cuma günü Jackson Hole Sempozyumunda Fed Başkanı Jerome Powell bir konuşma yapacak. Beklenen konuşması. Ve onun vereceği mesajlar da bir kere her şeyden önce altın için, ons altın için, içeride gram altın için son derece önemli. Ama biz tabii ki Perşembe gününden başlayalım. Perşembe sabah on gibi Para Politikası Kurulu Merkez Bankası'nın yeni başkanla üçüncü toplantısına başlayacak. Bu toplantının özelliği yeni başkan yardımcılarıyla atanan, yeni atanan Osman Cevdet Akçay, Hatice Karahan ve Fatih Karahan'la yapacağı ilk toplantı olması. Aslında piyasanın beklentisi sınırlı, gayet mütevazı. Benim de beklentim çok sınırlı bir artırım yapacağı şeklinde. Morgan Stanley'in, Amerikan Yatırım Bankası'nın geçen hafta bir raporu vardı. Diyor ki Morgan Stanley bu perşembe Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yüz elli baz puanlık bir artırım yapacak. Daha sonra Eylül ayında da yüz baz puanlık bir artırım daha yaparak yüzde yirmiye yükseltecek. Aslında birçok yatırım kuruluşunun beklentisinin bu yönde olduğu söylenebilir. Yani beklentiler sınırlı. Beklentilerin yüksek olduğu toplantı yirmi iki Haziran toplantısıydı. Yeni başkanla yaptığı ilk toplantı. O toplantı öncesinde Goldman Sachs mesela yüzde kırka çıkarılmasını beklediğini söylemişti. Ama yapa yapa çok sınırlı bir arttırım yapmış ve yüzde sekiz buçuktan politika faizini yüzde on beşe yükseltmişti. Ve o gün biliyorsunuz dövizde bir anda bir atak yaşanmıştı. O gün yirmi iki Haziran'da dolar yüzde yedi yaklaşık değer kazanmıştı Türk lirası karşısında. Aynı gün borsada da özellikle döviz geliri olan şirketlere gelen alımlarda sert bir yükseliş görmüştük. Bu sefer piyasanın beklentisi son derece sınırlı. Merkez Bankası'nın politika faizini çok fazla kullanamayacağı gerçeğine alıştı yatırım kuruluşları. Diğer araçlarla enflasyonla mücadele etmeye çalışıyor. Bildiğiniz gibi işte makro ihtiyati önlemler ve mali önlemleriyle enflasyon durdurmaya çalışıyor. Politika faizini kullanamıyor. Orada bir sınır, bir kısıt var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ikna edilemediği Ankara'da zaten konuşuluyor. Ben de daha önce aktarmıştım, yüzde yirmi bir yirmi ikiye kadar izin verildiği Merkez Bankası'na. Hadi en fazla yüzde yirmi beş olsun. Bu enflasyonun çok altında. Yani şu anda enflasyon, resmi enflasyon yüzde ellinin üzerinde. Beklenen enflasyon çok daha yukarıda. Merkez Bankası'nın kendi öngörüsü yıl sonunda yüzde elli sekize tüketici enflasyonunun yükseleceği şeklinde. Gelecek yılın birinci çeyreğinde de bu arada yüzde altmışın da üzerine çıkacağı öngörüsünü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yapmıştı. Türkiye kadar eksi negatif reel faiz veren başka bir ülke Türkiye ile aynı klasmandaki ülkeler arasında yok. Bu da önümüzdeki dönemde enflasyonun yüksek kalmaya devam edeceği anlamına geliyor. Bunun da elbette borsa tarafında sonuçları olacak. Enflasyon şimdi eğer yükseliyorsa ve daha da yükselecekse, yüzde altmışın üzerine çıkacaksa şirketlerin cirolarının önümüzdeki dönemde en az enflasyon kadar artacağı anlamına gelir. Bunun da elbette hisse değerleri tarafında bir sonucu olur. Yani en az enflasyon kadar artar.
Bu her ne kadar reel bir artış olmasa da borsayı yukarıya çekecek bir dinamik bu. Enflasyon dinamiği. Merkez Bankası'nın enflasyonla güçlü bir mücadele ortaya koymadığı, işte her şeyden önce politika faizi silahını kullanamadığı ve kullanamayacağı varsayımı altında. Ama eğer Perşembe günü Merkez Bankası piyasaları şaşırtırsa, yani beklentilerin belirgin biçimde üzerinde bir arttırım yaparsa, işte onun borsada ve dövizde elbette bir yansıması olur. Piyasanın beklentisi son derece sınırlı dedik ama şimdi yeni başkan yardımcılarıyla beklentilerin epey üzerinde arttırım yapması gerektiğini söyleyenler var. Bunu yapabileceği şeklinde ima edenler de var. Geçtiğimiz hafta Erdal Sağlam'ın, Ankara'nın çok deneyimli bir gazetecisi, bu konuda bir yazısı vardı. Ve yeni başkan yardımcılarıyla, yani Osman Cevdet Akçay, Hatice Karahan ve Fatih Karahan'la beş yüz baz puanlık bir faiz arttırımına gitmesi gerektiğini belirtiyordu. Perşembe böyle. Cuma F E D Başkanı Jackson Hole'da, Jackson Hole Sempozyumunda, ki o bir gün önce aslında başlayacak. Bizim para politikası kurulunun toplanacağı gün Amerika'da da Jackson Hole Sempozyum başlayacak. O sempozyuma sadece F E D yöneticileri değil, aynı zamanda Avrupa ve İngiltere Merkez Bankası'nın yöneticileri de katılıyorlar. Ama orada önemli gün Cuma günü. Çünkü Cuma günü Jerome Powell, Fed'in başkanı, beklenen konuşmasını yapacak. Ve bu konuşmada T D Securities'e göre Kanadalı bir yatırım şirketi Jerome Powell ne zamandır sürdürdüğü şahin söylemi bir kenara bırakacak, güvercin bir söyleme doğru adım atacak ve T D Securities'e göre bunu parasal sıkılaşmanın sonuna gelindiğini söyleyerek yapacak Jerome Powell. Bu önemli bir öngörü. Gerçekten de son konuşmalarında, yani Fed'in Açık Piyasa Komitesi'nin yaptığı faiz toplantıları sonrasındaki konuşmalarında hep şahin mesajlar verdi geçtiğimiz aylarda Jerome Powell, özellikle Haziran ayından başlayarak Haziran'da ve Temmuz'da, ve onun verdiği o şahin mesajlar da altında, gümüşte sert düşüşlere, buna karşılık Amerikan devlet tahvillerinin getirilerinde ve dolar endeksinde ciddi bir yükselişe yol açtı. En son geçtiğimiz çarşamba Fed'in son toplantısının tutanakları açıklandı. Akşam Türkiye saatiyle yirmi birde ve tutanakların açıklanması sonrasında oradaki şahin ifadelerde, yani Fed üyelerinin önümüzdeki dönemde enflasyonla mücadele için bir iki faiz arttırımının daha gerekebileceğini düşündüğünü gösteren ifadelerle ons altın dünya piyasalarında bin dokuz yüz dolarında altına indi. Şu anda da bin sekiz yüz doksan dolarlı seviyelerde. İçeride de gram altın ons altın düşünce bankalar arası piyasada bin altı yüz elli liranın altına geri çekildi. bin altı yüz kırk beş liraya kadar düştü. Kapalı çarşıda serbest piyasada gram altın daha yüksek. Bu ayrı bir hikaye. Ama bankalar arası piyasada işte ons altınla birlikte çok sert bir düşüş gördük.
Şimdi eğer Cuma günü T D Securities'in dediği olursa, yani Jerome Powell burada bir vites değişikliğine, yani bir söylem değişikliğine gider ve sert mesajları bugüne kadar verdiği bir kenara bırakıp güvercin mesajlar vermeye başlarsa, o zaman Cuma gününden sonra altının, gümüşün, kıymetli metallerin dipten döndüğünü görürüz. Dünya piyasaları, Amerikan borsaları tarafında da elbette bunun olumlu bir etkisi olur. İçeriye Borsa İstanbul'a dönmeden önce bir de Çin'e gidelim. Çin'de de çünkü çok önemli gelişmeler var ve bu da dünya piyasalarında endişeye yol açıyor. Yani Amerikan borsaları geçtiğimiz hafta kötüydü, Avrupa borsaları kötüydü, Asya borsaları yine piyasaları geçtiğimiz hafta düşüşteydi. Ve bunun bir sebebi Fed'in politikasıysa, Fed tutanaklarıysa, diğer sebebi ise Çin'den gelen kötü haberler. Çin'den arka arkaya kötü haberler geliyor. Bunlardan biri geçtiğimiz hafta Country Garden'ın, Çin'in emlak devi, iflasın eşiğine geldiğinin duyulmasıydı. Bir başkası bir başka emlak devi Evergrande'nin Amerika'da iflas başvurusu yapmasıydı. Ve bu arada Çin'de emlak fiyatlarının aylık bazda düştüğü de geçtiğimiz hafta açıklandı. Yani bir kere Çin'de emlak sektörü çok kötü gidiyor. Ve bu Çin ekonomisi için çok kötü bir şey. Çünkü Çin ekonomisinin yüzde yirmi beşi emlak sektöründen oluşuyor. Ve genel olarak emlak artı inşaat da Çin ekonomisinin yüzde otuzunu oluşturuyor. Yani emlakın kötü gitmesi Çin'in de kötü gitmesi anlamına geliyor ve bundan sonra da gelecek. Çin'in büyümesi de, ihracatı da, ithalatı da beklentilerin çok altında kaldı bu yıl. Ve zaten altındaki, gümüşteki, yani kıymetli metallerdeki ve bu arada diğer emtia ürünlerindeki, başta da sanayi metallerindeki zayıf seyrin en önemli sebeplerinden biri de bu. Yani altın ve gümüşün düşmesinin bir sebebi Fed'den gelen sert mesajlar idiyse geçtiğimiz iki ay içinde, diğeri de Çin'in bir türlü bekleneni verememesiydi. Bekleneni verememesi diyorum çünkü Çin geçen senenin Aralık ayında Covid karantinalarını bitirmişti. Biliyorsunuz o ay gösteriler olmuştu Şangay'da. Sonra bitirdi, açıldı Çin ve Çin'in açılmasıyla ithalatta bir patlama, Çin'in ithalatında bir patlama yaşanması bekleniyordu. Ve ona bağlı olarak da özellikle sanayi metallerinde başta bakır olmak üzere bir rally yaşanacağı öngörüsünde birçok yatırım kuruluşu yılbaşında bulunmuştu. Ama o öngörü işte gerçekleşmedi. Çin'in büyümesi beklentilerin çok altında kaldı. yüzde üç civarında büyüyor, büyüyemiyor. İhracatı, ithalatı beklentilerin çok altında. O beklenen ithalatı yapamıyor. E yapamayınca da Çin dünyanın en büyük ithalatçılarından biri. Bakır fiyatları, diğer sanayi metallerinin fiyatları çok zayıf seyrediyor. Ve belli ki Çin toparlanana kadar zayıf seyretmeye devam edecek sanayi metalleri tarafı. Ve sadece sanayi metallerinin değil, aynı zamanda kıymetli metalleri de etkiliyor. Daha önce yani güçlü büyüme sergilediği yıllarda çok ciddi altın ve gümüş ithal eden Çin bu yıl işte beklentileri veremeyince o beklenen altın ithalatını da gümüş ithalatını da yapamıyor.
Bu da yine altın ve gümüş fiyatlarının dünya piyasalarında zayıf seyretmesinin bir başka sebebi. Yani altının ve gümüşün toparlanması için de Çin'in toparlanması gerekiyor ve onun yanı sıra bu arada Fed'in de bu parasal sıkılaşmayı gerçekten bitirmesi ve daha güvercin mesajlar vermesi gerekiyor. Evet, içeriye artık gelelim. Borsa İstanbul'a bakalım. Orada da Cuma günü çok sert bir düşüş vardı. Borsa İstanbul'da da rally'nin sonuna geldik gibi gözüküyor. Şimdi o kadar sert bir düşüşten sonra bu hafta düşüşün devam etmesi Borsa İstanbul'da büyük bir sürpriz olmaz. Cuma günü yüzde üçten fazla değer kaybetti BIST yüz endeksi. Sabah aslında yükselişle açılmıştı ama geçtiğimiz haftanın genelinde aslında yabancı yatırımcılar Borsa İstanbul'da satıcıydı. Ve bir önceki hafta zaten ilk kez uzun bir aradan sonra dokuz haftalık alım serisi sonrasında yabancıların bir önceki hafta nette satıcı olduğunu görmüştük. yüz milyon dolardan fazla nette satıcıydı yabancılar. Geçtiğimiz hafta da çok büyük olasılıkla veriler açıklandığında göreceğiz. Nette satıcıydı yabancılar. Cuma günü de borsadaki sert düşüşün en önemli sebebi yabancıların satışlarıydı. Özellikle Bank of America Cuma günü iki buçuk milyar liraya yakın nette satış yaptı. Ve ne sattıklarına baktığımızda da burada görüyorsunuz büyük kağıtları, büyük şirketleri, lokomotif borsanın lokomotif kağıtlarını, BİM'i, Tüpraş'ı, Ereğli'yi, Yapı Kredi'yi sattıklarını görüyoruz. Yani yabancı yatırımcının Borsa İstanbul'a olan inancı azalıyor. Türkiye'nin beş yıllık C D S'i yeniden dört yüz otuzlara kadar yükseldi. Bir ara üç yüz yetmişlere kadar gerilemişti. O dönemde işte yabancılar ciddi alım yapıyorlardı Borsa İstanbul'da. Şimdi C D S dört yüz otuza kadar yükselirken yabancıların da Borsa İstanbul'da satıcı tarafta olması hiç şaşırtıcı değil. yedi bin altı yüz elli seviyesi daha önce, yani Cuma günü öncesinde borsanın en önemli desteğiydi. Şimdi o desteği Cuma günü kırdı aşağıya doğru. Bu durumda yedi bin altı yüz ellinin bu hafta dirence dönüşmesi beklenir. Aşağıda ise yedi bin dört yüzde desteği var borsanın. Eğer yedi bin dört yüzü aşağıya doğru kırarsa yedi bine doğru satışlar hızlanabilir, moraller bozulacağı için. Ve yedi binin de altına inerse altı bin sekiz yüz yedi bin bandı eğer gerilerse alım için çok uygun bir seviye olacak gibi görünüyor. Hepinize iyi, bol kazançlı bir hafta diliyorum. Önümüzdeki pazartesi yeniden görüşmek üzere.